Mutlu musunuz? Kendinizi test edin. Sizin için harika bir test hazırladım. Bakın bakalım durumunuz nedir? Mutluluk çok önemli. Zindanda olduğu halde mutlu, sarayda olduğu halde mutsuz olan insanlar var. Doğru mu değil mi? Mutlu olan insanlar bunu nasıl başarıyorlar? Napolyon gibi güçlü, başarılı bir insan ne diyor biliyor musunuz? Hayatımda mutlu olduğum gün sayısı 6'yı geçmez. Acı değil mi? Demek ki sadece güç, makam, para mutlu olmaya yetmiyor. Araştırmacılar beyne mutluluk hormonu salgılatmak için bazı yollar denemişler. Bu yolların faydalı olup olmadığını bazı ölçeklerle de değerlendirmişler. Ben şimdi size bu ölçeği veriyorum. 30 tane madde var. Bakın bakalım bu 30 maddenin kaç tanesi sizde var, kaç tanesi yok. Ve eğer bu 30 maddenin 20 tanesi sizde varsa mutluluğa çok yakınsınız. Mutlusunuz. 30'u varsa süpersiniz. Ona doğru düşmeye başlamışsa mutsuz olmaya da başlıyorsunuz. Mutlu olmak istiyorsanız bu maddelere dikkat edin. Hangileri var, hangileri yok, yoksa niye yok? Nedir bunlar? Hemen veriyorum. 1. İyimserim ve olumlu düşünüyorum. Hocam kötümserim ve hep kötü düşünüyorum. Ya iyimserlikle ilgili, hayata pozitif bakmakla ilgili videolarım var. Mutlaka o zaman izle. Her madde önemli ama ilk madde çok önemli bir madde. 2. Kendimle barışığım ve hedeflerim var. Kendinle barışık olmak o kadar değerli ve önemli bir şey ki bununla ilgili videolar çektim biliyorsunuz. Onun da testi var. Yapın kendinize o testi. Ben kendimle barışıksam ve hedeflerim varsa daha mutluyum. 3. İş hayatımda mutluyum ve hedeflerim var. Yaptığı işe tutkuyla bağlı olan insanlar daha mutlular. Hocam nerede bulacaksın öyle işi? Biz iş bulduğumuza dua ediyoruz. Ben her gün işe giderken kıza kıza gidiyorum. Seni yakında atmazlarsa iyidir. İşini sevmeyen, işine sahip çıkmayan insan mutlu da olamıyor. İnsanın hayatının büyük bir bölümü işte geçiyor. Sevdiğin iş bunun için çok önemli. Ve işinde hedeflerinin olması seni daha arzulu, daha istekli ve daha mutlu yapıyor. 4. Aile yaşamında mutluyum ve hedeflerim var. Aile içindeki huzursuzluklar, sıkıntılar, problemler de zaten mutsuzluklara neden oluyor. Mutsuz evlilik nedenleriyle ilgili video serim var biliyorsunuz. Mutsuz evliliklerinizi mutluluğa dönüştürmeden mutlu olma şansınız yok. Haberiniz olsun.
5. Negatif olaylardan sonra hemen toparlanabilirim. Hocam ben hemen şarkı dinlemeye başlarım. Batsın bu dünya. Ben yaşarken ölmüşüm. Ondan sonra da gömelim seni. Olmaz. Olumsuz şeyler başımıza gelir. Hatalarımız olabilir. Ama biz kendimiz hata değiliz. Bir an önce ne öğrendim, ne yapabilirim deyip harekete geçmek lazım. Mutlu insanlar bunu yapıyorlar. Bunu yapabiliyorsanız iyi, yapamıyorsanız işiniz zor, benden söylemesi. 6. Dışa dönüğümdür, kolay iletişim kurabilirim. İçe dönüğüm, insanları görmek bile istemiyorum. Az insan çok huzur. Yaşadığın olaylar seni böyle düşündürebilir. Ama ne kadar çok insanla iletişime girersen, ne kadar farklı insan tanırsan mutluluğa o kadar daha yakınsın. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. İnsanlardan uzak yaşam değil. İnsanlarla iç içe yaşam insanı daha mutlu kılıyor. Eğer bundan kaçmaya başlamışsan hayatın içinde yaşadıkların, sana yapılanlar maalesef seni öyle düşündürüyor. Ama bu yaptığın doğru değil. Dışa dönük olmalısın. Herkesle çok kolay iletişime geçebilmelisin. İnsanlar bana gelsin değil, ben insanlara giderim. Niye gitmeyeyim? İnsanlarla bağ kurmak güzel bir şey. 7. Mizah ve espriye yatkınım. Bana şaka yapamazsınız. Ben şaka yapılmasını sevmiyorum. Takılmaların, şakanın yerinde ve uygun mizahın olduğu ortamlarda insanlar daha mutlu. Bunu yapabilen, yapan ve yapıldığında kızmayan insanlar daha mutlu. Bunu da görmek lazım. 8. Ekonomik gücüm yeterli. Parasal anlamda isteklerini karşılayabilmek, parayla ilgili sıkıntılar yaşamamak da mutlu olmayı sağlıyor. Ama para mutluluk adına amaç değil, araç. Bunu da altını çiziyorum. Çünkü parayı amaç haline getiren insanlar da mutsuz. Bunu da görmek lazım. Hocam sen ver bize parayı, ben mutlu olmayı bilirim. Olay parayla ilgili diyen insanlar var. Ama bu insanlar paraya boğulsalar bile mutlu olamadıklarını görünce şaşırıyorlar. Olay tek başına para değil. Ama ekonomik güç, ihtiyaçlarını karşılayabilme mutluluk adına önemli mi? Önemli. 9. Kendileriyle birlikte mutlu olduğum bir arkadaş grubum var. Kankalarım var. Onlarla beraberim ve ben onlarla mutluyum. Bunu diyebilen insanlar daha mutlu. Bu tarzda onu her haliyle anlayan, seven, iletişim kurduğu arkadaş grupları olanlar daha mutlu. Gerçi herkesle de arkadaşlık yapılmaz. Kimlerle arkadaşlık yapılmaz? Kıskanç arkadaşlar kimlerdir? Bu tarzda videolarım da var. İzleyin. Gerçek dostlar, arkadaşlar kimlerdir? Bununla ilgili de videolarım var. İzleyin arkadaşlar. Çünkü kaliteli arkadaşlarınız varsa daha mutlusunuz. Bak benden söylemesi.
10. Hayatla ilgili temel ihtiyaçlarımda sorunum yok. Bunu diyenler daha mutlu. Kiramı ödeyemiyorum. Çocuğum benden bir şey istedi, alamıyorum. Şimdi acı bir durum ya. Hocam evime peynir alamıyorum. Hayatla ilgili temel ihtiyaçlarını bile karşılamada zorlanan bir insan nasıl mutlu olsun? 11. Küçük şeylerden mutlu olabilirim. Olabilir misin, olamaz mısın? Ben şunu gördüm. Küçük şeylerden mutlu olamayanlar büyük şeylerle de mutlu olamıyorlar. Mutluluk küçüklükle büyüklükle ilgili değil. Mutluluk bakış açısıyla ilgili. Küçük şeylerden mutlu olmak diye bir şey yok aslında. Çünkü sizi mutlu eden her şey büyük bir şey. Sana verilen küçük bir hediye, sana verilen değer seni mutlu ediyor mu? Eşi araba satın almış, hediye ediyor. Rengini beğenmemiş. Ben araba bulduğuma razı olurdum. Gerçi rengini de sorsa iyi olurdu. 12. Sahip olduklarının değerini bilme. Evim, eşim, çocuklarım, sağlığım, annem, babam, yakınlarım, arkadaşlarım, dostlarım. Hayatımda sahip olduğum her şey, temiz hava, gökyüzü, gören gözüm, tutan elim, içime hava çekebilmem. Görebilen için bütün bunlar birer hazine. Sahip olduğumuz ve sahip olduğumuzdan dolayı mutlu olabileceğimiz o kadar çok şey var ki bunu görebilenler mutlu, göremeyenler şikayetçi. Elindekinin değerini bilme, elindekiyle yetinme. Bu bakış açısı da mutluluk adına çok önemli. İnanın sarayların içinde mutlu olamayan ama hapishanelerde bile mutlu olmayı başaran insanlar bu bakış açısına sahip. Hocam bende bir eş var, gel sen onunla mutlu ol diyenler çok mu? Çok. Ama onu sevmeye başlasa o da değişmeye başlar. 13. Yakın çevrem iyimser insanlardan oluşur. Aman ha, ne kadar kötümser insan o kadar mutsuzluk. Biliyorsunuz uzak durulması gereken insanlar diye bir videom var. Onu da izlemelisiniz. Tamam da hocam sen çelişkiye düşüyorsun. Diyorsun ki mutlu olmak için dışa dönük ol, herkesle iletişim içine geç. Şimdi de diyorsun ki insanlardan uzak dur. Bak insanlardan değil, negatif insanlardan. Olumsuz, negatif, içini emen, seni tüketen insanlardan uzak dur diyorum ben. Etrafını ne kadar iyimser insanlarla çevirirsen o kadar mutlu olursun. Ne kadar şikayetçi, karamsar, negatif, suçlayıcı insanla bir araya gelirsen için tükenir, mutsuz olursun. Çevrendeki insanlar nasıl? Mutluluğun buna bağlı. Bunu da görmen lazım.
14. Her olayın iyi yönlerini görebilirim. Muhteşem bir bakış açısı. Yaşadığın olumsuzluklarda bile olumluyu görebiliyor musun? Kekemeydim yıllarca. Kekemeliğim bir sorun, bir dert, bir yara, bir acı değildi benim için. Hazine sandığı. Kendimi değiştirmem için Allah'ın bana gönderdiği bir hazine. Binlerce kekemeyle görüşüyorum. Birçoğu bunalıma girmiş, intihar edeceğim diyor. Elinde bir hazine var. Çöz bunu, Allah'ın hazineleri seni bekliyor. Ama önce kekemeliğini sev. Ondan sonra onu aş. O senin kendini değiştirmen için sana uyarı olarak gönderilmiş bir hazine. Ben böyle baktım. Çünkü sorunlar ve sıkıntılar bizi değişime zorlar. Yoksa biz yatar dururuz. O bir sorun. Ben o sorunu çözmek için çalıştım, çaba harcadım, değiştim. Yeni bir insan haline geldim. Her olayın iyi yönü var. Onu görmeye ve bulmaya başla, mutlu olacaksın. Bunu garanti ediyorum. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sahip olduklarınız değil, bakış açınız sizi mutlu ediyor ya da mutsuz ediyor. Bunu da görmeniz lazım. Eğer onun altındaysa aman ha, dikkat edin. Mutlu olmanın yolları diye bir video serim var. O video serimi oturun, notlar çıkararak izleyin. Ve bakış açınızı değiştirmeden mutlu olamazsınız. Benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.